Arkadaşlar bugün sizinle beraber kutu açılımı yapıyoruz. Hadi mini kutumuzdan başlayalım. Vermeyecek sonuçta.
Bu ne ya?
Şu an bu arada Zeynep de yanımızda.
Bakalım. 60 çıkabilir. 8 yazmış. Ama en azından ne bu? Kendimi gösteriyorum.
Aa, yanlışlıkla ver.
Evet, boş ver, vermedim.
Arkadaşlar şu an Zeynep de açıyor.
Diğer büyük kutuyu açalım.
Bu arada bu Zeynep açıyor. Açıyoruz.
70 yazdı.
Vermiyor.
Biraz uğursuz bir kutu açılımındayız şu an.
Neyse bir şey yok.
Artık hadi hayırlısı, bu megayı da sen açarsın. 7 yazdı. Yavaş dur. Dur basma.
Poco.
Hayır, ikinci ben basacağım. İkinci ben basacağım. Dönsün.
Lezimiz.
Bu ne ya?
Poco çıktı arkadaşlar, şimdi gidiyor.
Biraz yavaş dönüyoruz bu aralar.
Tamam, Poco
Oo, biraz fazla bekle. Hayır, ben basıyorum.
Ya ben ne yapacağım bilmiyorum.
Evet, o kadar uğursuz dedik ama mega kutumuzdan 7 yazdı ve uzun bir Jacky ve Poco çıkarttı.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten bu videoyu izlemeyi unutmayın. Gerçekten bayağı güzel oldu.
Ben de bir şey demiyorum.
Yine
Hayır,
ay ben de yanlışlıkla.
Peki yavaş.
Arkadaşlar şu an kardeşimler falan konuşuyor.
Böyle
Bir tane daha çizmişe doğru. Bunu kime vereceğiz? Poco'ya mı verelim, Jacky'ye mi?
Jacky tabii ki. Çünkü Poco daha pro, o yüzden Poco.
Arkadaşlar şu an Jacky'ye verdik. Siz hangisini istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz.
Bir şey çıkmadı. Ben bunu sevdim.
Evet. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyuz. Şimdi şunu alalım. Bunu da Jacky'ye verelim. Kardeşime şu an karakter çıkmadı. <laughs> Gerçekten çok güzel. Bize karakter çıktı. O da şu an birazcık karanlık. Tamam, şimdi ışığı açtım. Aha Jacky. Yükseltelim. Tata.
Robot yolu mu oynayalım bilmiyoruz. Atmadan oynuyoruz. Gerçekten çok şanslı oldu. Şanssız derik 7 yazdı arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu etti. Biraz 7. Arkadaşlar gerçekten internet kötü. Neyse ben bu odadan çıkayım. Gerçekten internet çok kötü. Bu arada bizi görmesiniz olur galiba. Arkadaşlar şu an dur bir impostor çık. Ay impostor diyorum. İnternetimiz kötü.
Hep gözlü kostümü verir. Ben
Evet şu an siniri bozulmuş.
kostümü kostümü görünce sonra buradaydım. Burada kaynaklar bölümündeydim.
Evet.
Sonra dön gittim gittim gittim.
Evet.
Sonra bütün kostümleri geçtim. Sonra buradaki kostümleri geçtim. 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 Biz gidiyoruz. Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar gerçekten çok şanslı bir kutu açılımı oldu. Gidelim zaten öylesine yolladık. Bunu da bozulmuş. Gerçekten çok şanslı. Kimin olursun? Nasıl? Arkadaşlar şu an videomuzda şöyle oynuyoruz arkadaşlar. Bu maçtan sonra bay bay. Hadi arkadaşlar şu an oynuyoruz. Geri geri sayım yenildik. Yendik. Ama arkadaşlar gerçekten çok sonuç çıkardı bu maç. Bu maçtan sonra biz ama bitiriyoruz. Nedenim o. Arkadaşlar tam sonra gerçekten sonra abi şöyle son bir penaltı yapalım, yenebiliriz öyle. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hadi kötü bir şunu açalım olmasına. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Bye.